Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir roleplay çekiyoruz. Mafya Roleplay iki çekiyoruz. Hadi roleplay'e geçelim.
Cansu, gel, çabuk gelmene sevindim. Ee, benim canım sıkkın biraz. Şu Asya'yla da konuşmak istiyorum. Gelin beraber bir karar verelim.
Ay, ay ne oldu baba?
Asya uyanır mısın?
<laughs> Geldik mi? Ne oldu?
Vallahi gelmedik bir yere ama ben gitmek istiyorum buralardan.
<laughs>
Çok sıkıldım.
Yani.
Şehrimizi geri almak istiyorum Brookhaven'daki.
Ah.
<clears throat> Bence kötüleri yenip bütün yerlerimizi geri alabiliriz.
Evet, alabiliriz. Bunu başarabiliriz.
Yalnız bir sorun var. Çok hızlı bir şekilde oraya gitmemiz gerekiyor. Oradaki adamımız bize haber verdi. Şu an bizi orada bekliyor.
Tamam.
Şu an şehri çok boşlamışlar kötüler. Gid- gidersek alabilirmişiz.
Hı hı. Tamam, hemen arıyorum. Alo. Ee, bizi şey yapabilir misiniz? Hemen bir uçak kiralamak istiyoruz. Hemen şu an bu, burada olabilir misiniz? Adopt Me şehri.
Evet, çatıya tel çatıya helikopter insin, sonra bizi havaalanına götürsün. Oradan da artık eski şehrimize dönmek istiyorum. Hadi bakalım.
Evet, hemen gelin.
Nereden gideceğiz? Pist nerede?
Evet, pist.
Hazırlattın değil mi pisti?
Evet, pist hazırlattırdım.
Hey, gel hadi Cansu.
Cansu bizim arkamızdan gelecek bir şey.
Nereden gideceğiz? Çok hızlı gitme, ben görmüyorum şu an seni.
Ee, şey, o odaya gireceksin.
Hangisine? Karşıdaki odaya mı?
Ee, yok şey var ya, e, tahta kapılı o ev. Şu şey, kitap Cansu'nun benim oturduğum yer.
Hı.
Arkaya geçeceksin buradan. Burada sit var.
Tamam. Çok güzel gizli bir geçit yapmışsın.
Evet.
Bravo.
Burası da bizim Adopt Me'deki yedek evimizin gizli geçidi.
Evet ama Brookhaven'daki şehrimizi da- daha çok özlüyorum. Baksana kıyafetlerime ne hale geldim ya.
<laughs> Evet, bahçıvan gibisin gerçekten, ben de öyleyim yıllarca.
Bahçıvan gibi dolaşıyorum ya. Nerede helikopter pistimiz?
Helikopter pistimiz şurada. Ee, gel. Burada merdivenlerimiz var. Biraz ev dar olabilir. Ee, bu kadar yaptırabildim. Bütçemiz bu kadardı çünkü.
Tekrar eski günlerimize döneceğiz. Biz iyiyiz. Hep iyiler kazanır.
Evet.
Evet.
Şimdi e, buradan çıkabilirsin. Buradan çıkabilirsin. Mafya. Mafya Cansu da geliyormuş.
Evet. Burası mı?
Elif, şuradan gelip buradan çıkacağız helikopter pistine.
Güzel.
Burası helikopter pisti. Helikopter geliyor. Ah, helikopteri görüyor musun baba? Geliyor. Heh. Ay, geldik. Geldik.
Güzel, güzel bir çalışma oldu. Ne zaman varacağız?
Ee, biraz sonra gelmiş oluruz. Ee, biraz bekleyelim.
Tamam, güzel. Paralar da hazır.
Evet, paralar da hazır. Baskına geldik. Ee, bu arada bizim şeyimiz, mafyamız şu anda bizim marketin üstünde bekliyor.
Tamam, güzel.
Ben hemen onu bir arayayım.
Ara bakalım. Beril dedi ismi değil mi?
Evet, ismi Beril.
Biz yoldayız Beril. Şimdi geliyoruz. Bekle. Hey şimdi bekle bir dakika. Ee, ben bir tuvalete gireceğim. Burada konuşayım. Beril'cim sen şu anda şeyde misin? Evet tamam, marketin üstünde bekle bizi. Ay uçaktan inmemiz var.
Daha, daha gelmedik mi ya?
Tamam. Ay biz.
Uçağı havalana indirmemiz çok tehlikeli.
Ay evet evet gelin.
Atlayarak inmemiz lazım. Sen önden atla, biz de arkandan gelelim.
Evet.
Yalnız öğretmen lazım. Ne yapıyorduk?
Ee, şimdi buradaki paraşüte bas.
Gelip paraşüte mi basıyoruz?
Paraşüte basıyorsun.
Olmadı.
Paraşüt.
Evet, paraşüte bastım. Tamam.
Beril bizi şeyde bekliyormuş. Marketin önüne doğru bir yerde bekliyormuş. Markete gideceğiz.
Siz baş... indiniz bayağı aşağı galiba.
Ben şu anda şey marketin önündeyim.
Of, polis arabaları dolaşıyor aşağıda ya. İnşallah yakalanmayız.
Ay ay ay. Ya biraz siyah giyindik.
Bir tane sarı taksi var, o mu Beril?
Hayır.
Ben hemen yanındayım.
Hı, gelin. Be Beril bizi marketin üstünde bekliyor. Alo Beril, neredesin? Ay bir dakika, cevap şey geldi. Biz duymuyor herhalde. Bakayım ama başka yerde de olabilir. Bilmiyorum şu anda.
Olmadı, kendimiz gideceğiz artık.
Evet ya, olmadı kendimiz gideriz. Ne yapacağız? Galiba yok. Balkona baktınız. Heh, burada. Ee, Beril bizi şeye götür hemen.
Hadi inelim aşağıya da gidelim şuradan. Çabuk, polisler gelmeden.
Ee, gel bizi ta takip et Beril. Ee, ay nerelere girdik ya, benim kafam karıştı. Arabaya binin hemen.
Hadi bir araba al da götür bizi evimize.
Bir dakika, bu araba biraz iki kişilik, siz de çıkarabilirsiniz. Durun. Ee, ben şey getireyim bir saniye. Ne o? Bizim bir tane şeyimiz vardı. Şöyle hemen getiriyorum bir saniye. Tamam, geldim.
Ben limuzine binmek istiyorum.
Evet limuzin getirdim ben de. Neyse ben senin yanına Ben senin yanına bindim.
Hadi o zaman. Kim kullanıyor?
Beril gel buraya hemen.
Kim kullanıyor arabayı?
E, arabayı galiba bir kız kullanıyor. Arabayı kilitle.
Gideceğimiz yeri biliyor mu?
Hayır.
İn arabadan in, bu bir tuzak.
Bu bir tuzak.
Koşarak gidelim. Etrafa ateş açmamız gerekiyor.
Ay indiler, tamam indiler. Hemen çabuk gelin. Ben geliyorum. Etrafa ateş açın hemen.
Kenardan kenardan gelin. İnsanlara gözükmeyin. Evet. Şimdi şehrimizi alma zamanı geldi. Herkes ateş etsin.
Ateş edin. Bu şehir bizim.
Konuşmuyor mu?
Burayı bırakın.
Polis mi geldi oraya?
Hayır.
Ben gizli eve geldim.
Hemen.
Sizi bekliyorum.
Geliyoruz.
Bu şehir tekrar bizim olacak.
Gelin kızlar.
Kötüler her zaman kaybetmeye mahkumdur.
Hemen gelin. Gidiyoruz gizli bölge.
Bravo kızlar, güzel iş. Hadi aşağı inelim.
Karıştı. Ee, Beril arkadan geliyormuş.
Önemli değil, o bizi koruyor nasılsa burada.
Evet.
Ama araba konusunda biraz geç davrandığınızı düşünüyorum. Ben bunu ta oradan yola çıkarken araba hazır olsun demiştim. Olmadı. Bizi az daha kaçırıyorlardı.
Evet. Özür dileriz ee, baba.
Oh, özlemişim buraları ya.
Patronum.
Evet, kızlar, şehrimizi tekrar geri aldık.
<laughs>
Şimdi kötüler düşünsün, kaçacak delik arasın.
Evet. Pa e, patronum uzun zamandır yapmayı planladığımız e, bu planı isterseniz yapabiliriz biraz sonra.
Evet.
Hadi e, artık videoyu bitirelim.
Evet. Şu evet.
Artık.
Cansu, bu paralar senindir.
Evet.
Bize eşlik ettiğin için teşekkürler.
Evet Cansu'cum. Para.
Çok sağ ol.
Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Üçüncü bölümde Üçüncü bölümde bakalım baskına gidecek miyiz? Hoşçakalın.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.